Şimdi hocam İpek hissesini merak ediyorum. Bu halkın sesine kulak ver demiş. İpek'e. İpek'e biz bakmadık mı? Bakmadık o zaman. Ha? Bakalım tamam. Tamam çok iyi. Bakalım evet. Beğeniler 400'ü aşamadı henüz. Bir açtırın arkadaşlar 400'ü. Bir daha baktığımda 400'ü geçsin de devam edelim yani. Keyfim, motivem yerine gelsin. Şimdi tamam İpek'e ile bir bakalım. Sen Çusan'a bakmak istiyor musun? Bakmamı mı istiyordun? Anlamadım ben. Ya şaka yapıyorsun herhalde ya. Tutmamış olamaz ya. <laughs> Peki İpek'e bir bakalım arkadaşlar. İpek'in arkadaşlar burada desteği var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Nazarımız olsun Çusan. Nazarımız olsun değil mi arkadaşlar? Eğer öyleyse bakmadım ben bilmiyorum. İpek'in arkadaşlar burada bir trendi var. Yukarıda yükseliş yapabileceği bir yeri var. Aşağıda destek seviyesi var. Yani bu trendde devam ediyor İpek'e. Sıkıntı yok. Desteğine gelmiş. Ya bu trendde devam ediyor. İleride yükseliş yapabileceği yeri var mı? Evet var. Güzel. Güzel. Hisse güzel yerde yani. Var. İleride şu trendde bu şekilde devam ediyor. Hatta daha bile üstü olabilir. Çünkü hissede kapasite var arkadaşlar. Evet. Yani İpek hissesi ne görünüyor? Şu anda burada destek seviyesine gelmiş. Bir bakalım ne demişiz bu hisseye? İpek'e ne demişiz? İpek'e ne demişiz? Bir şey dememişiz. Bakmamış mıyız biz buna? İpek'e ne demişiz? Bakın 11.30 ve 10'lara kadar gelebilir. Yukarıda 13.50'si var demişiz. İleride de 14, 8. Biz yeni bakmışız buna ya. Yeni bakmışız ya. 20 liraya kadar gidebileceği hedefi varmış. Ya bak buralar işte 20 liralar. 18, 19, 20. Yani aşağıda da 10 liraları varmış. Oranın önlemini al demişiz. 12'si varmış şu anda. 12 görünüyor. Bir bakalım, bir bakalım. Ya yeni bakmışız biz bu hisseye ya. Sen soruyorsun hisseye ama izlememişsin çalışmayı. Bak ne zaman bakmışız biliyor musun? Ne zaman bakmışız onu da hemen söyleyeyim sana. İpek, İpek. 11 Eylül'de bakmışız. 11 Eylül'de bakmışız yani. Daha sonradan yine bakmışız herhalde ya. Bu kadar eski olamaz çünkü 1366. sırada. Yanlış mı yazdık acaba kodunu? 11 Eylül'de bakmışız. 20 lira falan görünüyormuş yani yükselişi, direnci. İleride gitmek istediği direnci. Bence aynı, bir değişiklik yok. Evet 11 Eylül'de bakmışız biz buna. Sonrasında ha 11 Ekim'de, 11 Ekim'de. Yok. 11 Eylül'de. Tamam 11 Eylül'de. Peki bakalım ya. Aynı. Değişen bir şey yok da. Şimdi İpek'e ne görünüyor? İpek'e arkadaşlar aşağıda gelebileceği destek seviyesi varmış. Oraya gelmiş. Biz 10 lira falan demişiz ama 10 lira demişiz. Niye demişiz bilmiyorum.
Bir ay önce öyle görünüyor. Gelmiştir belki oraya. Çok olmuş bakalım. Orayı da gelmiş görmüş herhalde. Şu anda 12'leri destek yapmış ve hedefine gidiyor. Yani şu anda 13.50'de direnci var. Yukarıda 14, 8 ve 20, 14.80 ve 20'si var. Yani İPEK'in şu anda hala konusu devam ediyor. Aşağıda 10 ve 11 demişiz ama oralarda herhalde çıkmış. Çünkü biz bir ay önce bakmışız. Bakın 10 liralar buralarda kaldı şimdi. Gelebilir demişiz. Şimdi 12 olmuş buralar. Direnç sürekli yükseliyor destek. Yani hissenin ileride de yükseliş yapabileceği kapasitesi var. Yani burada desteğini ala ala %20'ye kadar yükseliş yapabileceği kapasitesi var demişiz. Konu bu yani. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. İPK'nin durumu bu. Ha pardon. Burada %20 aşağıda gelebileceği seviyesinden bahsetmişiz. Pardon. %20 aşağısı varmış İPK'nin. İPK'nin %20 aşağısı varmış. Tamam, aynı devam. Aynen. %20 altta aşağıda gelebileceği seviyesi varmış. O da 10 lira. Doğru tamam. Hiçbir değişiklik yok. Bak İpek'e aşağıda 11.30 ve 10'lara kadar gelebileceği seviyesi var. Yukarıda 13.50'si var. Kırarsa ileride 14.80 ve 20'si var. Yani önce 10 liraların ve 10 liranın ve 11.30'un önlemini almak lazım. O zaman da söylemişiz. Şimdi de yine aynı görünüyor. Bekleyeceksin, yapacak bir şey yok. Aldıysan yüksekten yapacak bir şey yok. Yanlış yerden almışsın yani. Bak bir şey diyemiyorum yani. Evet, şu anda destekli ama dediğim gibi endeks iyi olursa belki bu durum değişebilir ama 11'lere kadar önlem almak lazım. 10'lara kadar hatta. Ya endeks iyi olursa belki durum değişebilir. Şu anda destekte gibi görünse de biraz hissede şey var. Başka bir durum var. Hisse endekse göre destekte görünüyor ama aşağıda hala gelebileceği trendine göre yerleri var görünüyor. Yerleri var görünüyor. Oradan bakıyorum öyle. Buradan bakıyorum böyle. Yani var yani aşağıda gelebileceği yer. Oranın önlemini almak lazım. Görüyor musun? Buradan kesiyor, oradan kesiyor. Bence güven vermiyor yani. Güven vermiyor hisse. İnşallah döner buradan. Bir şey diyemiyorum. Endeksi olursa dönebilir ama şu anda ileride gidebileceği seviyesi olmasına istinaden aşağıda gelebileceği yerlerin de önlemini almak lazım. Kıramıyor bak burayı. Kıramıyor, aşağı geliyor. Burada da destek yapmış. Tamam, problem yok. Ama güvenilir değil işte. %20 ve zayıf da yani şu anda. Hala aşağıda %2, %5'e kadar gelebileceği yer var. 12'ler civarında destek yapmıştı. %5 nereye denk geliyor? Belki buradan endeksi olursa buradan döner. 12'de de destek yapmış ama valla bana şaibeli hisse geldi. Yani 11, 30 ve 10'larda güzel destekleri var. Kapasitesi var yani endekse göre. 12'de de destek var. İnşallah 12'den döner ama 11, 30 ve 10 liraya kadar önlem alıp daha sonra yukarıda yükselişleri beklenebilir gibi görünüyor. İPK'yi de geçiyorum arkadaşlar. Yani sabretmek gerekiyor. Sabretmek gerekiyor. Sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar.
Hocam İhlas Gazete ne demiş? İhlas ne demiş burada? Hocam İhlas Gazete tam isabet demiş. Evet, değil mi? Bugün çok duydum onu. İhlas Gazete'den epey böyle bir şeyler yapmışlar. Tam isabet yapmışız. Bugün hangi birinde tam isabet yapmamışız ki? Hepsini tam isabet yaptırmışız. Hepsini. Tam isabet yaptırmışız. Maşallah çok güzel gidiyoruz ya. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Evet. Aslında Selim sayesinde az çok teknik analizi öğrenmedik de değil demiş Cenk. Evet. Ya. Arkadaşlar bu programda, bu yayında hem muhabbet ediyoruz, hem bilgi paylaşımında bulunuyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Zaten eğitim amaçlı yapıyorum. Hem de arkadaşlar para kazanıyoruz. Yani para kazanmamıza neden oluyor. Niye? Buradan bilgi alıyoruz. O bilgiyi paraya çeviriyoruz. Evet. Çok çok önemli. Çok faydalı. Çok faydalı bir program yapıyoruz. Gereksiz program yapmıyoruz arkadaşlar. Evet. Yani izlemekte fayda var. Yani sonuçta ne için yaşıyoruz arkadaşlar? Ne için işe gidiyoruz, çalışıyoruz? Para kazanmak için. Evet. Değil mi? Yani bu da bir para kazanma şekli yani. Evet. Peki sıradaki hisseden devam edelim. Esen Elektrik ne zaman bakıldı? Dün bakıldı. Dün baktık. Dün baktık. Saat kaç oldu? 12:20. Devam edelim mi arkadaşlar? Yoruldum ama. Bir bakalım like'lara. 397. 400'ü kırarsak biraz daha <laughs> devam edelim. Hadi. Siz de şu 400'ü kırın like'larda. Devam edelim arkadaşlar biraz daha.